Evet, herkese merhabalar, hoş geldiniz. Spiritüel Kahve Falı'na teşekkür ediyorum hepinize burada olduğunuz için, yorum ve beğenileriniz için de şimdiden teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar, iyi ki buradasınız. Gününüz de güzel geçsin inşallah diyeyim. Bakalım neler var falınızda. Canınızı sıkan bir konu mu oldu? Yakın zamanda bir gözyaşı mı döktünüz? Ee, bununla ilgili tekrar bir şey gelebilir. Yani bir ikinci bir gözyaşı dalgası gelebilir. Bir şey için üzülüp ağladıysanız böyle hala içinizden atamamışsınız. Çünkü belki de durup durup da e, bir gözyaşı pıt birinci döküyor olabilirsiniz. E, canlarım benim, yurt dışından gelen birisi var. E, bir yani haber de olabilir ama biri geliyor bence. E, bir uçak çıkmış, büyük de bir uçak. Ee, ve karşılıyorsunuz, yani bekliyorsunuz siz o uçağı böyle, o da havada, siz aşağıda böyle yoluna bakıyorsunuz onun. E, beklediğiniz birisi gelecek herhalde. Elinde çekiçle birisi var, görüyor musunuz? Bakın, yani sizsiniz bu. Ee, şöyle bir çekiç kaldırmışsınız, yani çekiç de değil, kazma daha doğrusu, şöyle uca doğru sivrilen kazmaydı değil mi? Ee, kazma vuruyorsunuz, bakın burada bir e, yer kazıyorsunuz, yani bir, bir açmışsınız böyle bir çukur hatta. E, artık hani E, ne diyeyim, yani eğer böyle bir inşaat işiniz yoksa, bir şeyin temeliyle falan uğraşmıyorsanız bu ya e, bilinçsel olarak böyle hani bilincinizde bir şeylerin derinine inme, bir şeylerin mevzuların e, derinini kazma, düşünme, temelinden böyle meseleleri çözme anlamına da gelebilir. E, veya hani bir şeyleri gömme, bir şeylerin artık üstünü kapatma. E, çünkü burada yanı başınızda da böyle ufak tefek bir şeyler var. Hani bana öyle geldi. Sanki buraya bir çukur kazıp bunları böyle buraya gömüp e, kapatacaksınız. Böyle bir çabanız var gibi e, gördüm ve burada yani eşya diyebileceğim şeyler de var, insan da var. Yani e, bir, bir sürü şeyi belki geride bırakıp artık üstünü kapatıp e, o orada kalsın, tekrar hani bunu geleceğe taşımak istemiyorum dediğiniz şeyler olabilir arkadaşlar. Ee, bir torba bir torba ağzı açılıyor şöyle, yani torba gibi de değil de böyle çak, çakmaklar olur ya, e, tam yarısından böyle kapağı açılır. Öyle sanki ama çakmak gibi şekilli bir şey değil. Bir torbayı düşünün ama üstten ağzı öyle açılıyor. Ee, böyle bir torbanın ağzı açılmış. Torbada bembeyaz çıkmış arkadaşlar. Ee, şurada bakın, onu da göstereyim. Şurada görüyor musunuz? E, şöyle kapağı yukarı doğru, hani ağzı açılmış e, ve yukarı doğru böyle içinden e, şey çıkıyor, sanki beyaz bir şey yukarı doğru yayılıyor. E, yani birisi bir konuda ya böyle bilgi hazinesini açmış e, ya da hani maddi anlamda da deriz ya, açtı kesenin ağzını. E, bir şekilde dışarıya bir ferahlık yayılıyor, maddi veya manevi. Gerçekten hani boş çıktığı için burası e, mahiyetini e, bir, ikisi de olabilir e, gibi düşünebilirsiniz. Ya maddi anlamda ya da birisi artık hani bilgi hazinesini, e, bilgisini sizinle paylaşıyor.
Ve yukarıya doğru e, bir ferahlık yayılıyor oradan arkadaşlar. Elinize geçecek yani, böyle bir kısmet de var. Ya zaten yani çok kısmetli bir döneme giriyorsunuz ha. Onu da söyleyeyim. Yani fincanın dibinde de var burada kısmetleriniz. Bakın burada balığınız var kocaman. Ee, burada kuşunuz var böyle bir şey gibi, deve kuşu gibi. Ee, kısmetleriniz gelecek ama bu fincanın dibindekiler biraz daha e, hani zamanı var. Ama oluşmaya başlamış yani siz böyle bir döneme e, giriyorsunuz gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu dönem yeni başlıyor artık, hani böyle önümüzdeki e, birkaç aya mı yayılır ama kısmetli bir süreçtesiniz. Yeter ki değerlendirin. Ben çok üzülüyorum bazen görüyorum e, yorumlarınızı. Yani işte söylüyorsun ama yok böyle bir kısmet, e, gelmiyor böyle bir kısmet. Ya kısmet e, hani bazı insanlar çok bahtsız olabilir. Eğer onlardan değilseniz, ya bazıları gerçekten böyle kabul ediyorum, hayatta sanki böyle neye elini atsa kurur. E, gerçekten bahtsız gelmiştir dünyaya. Ama eğer öyle bir durumunuz yoksa genel olarak herkesin vardır kısmeti, belli ölçüde herkesin nasibi vardır ama karşınıza çıkan fırsatı değerlendirebilmek önemli. Yani e, bu şey gibi ya, hani havada kelebekler uçuşuyor. Hepimiz aynı vadideyiz ama yakalamak önemli. Ben peşine düşüyorum onların. Ben kovalıyorum, yakalıyorum. Sen e, koşmuyorsun, çabalamıyorsun, yakalamak için uğraşmıyorsun. Sonra da oturup işte belki çimlere yatıp yani yok bana kısmet gelmiyor diyorsun. İşte gelip alnına konmayacak o kelebek senin. E, biraz hani böyle karamsar bakıyorsunuz gibi geliyor bana. E, biraz daha böyle peşine düşerseniz, kendiniz de bir şeyler için mücadele ederseniz, etrafınızdaki fırsatları değerlendirirseniz hepinizin kısmeti var arkadaşlar. Ben kimsenin o kadar bahtsız olduğuna inanmıyorum yani. Ha, zaman zaman böyle süreçlerden de geçebiliriz yani. Hayatımızın iki yılı vardır, berbat geçmiştir. Ee, gerçekten niye elimize atsak? Ama bunu böyle genele yaymak, ben şanssızım, ben bahtsızım falan yapmayın böyle şeyler kendinize. Zaten o zaman hani inanmadığınız için de gelmez yani. Bir anlaşmanız var birisiyle, e, biraz eli değnekli birisi. E, o değnek e, gücünü temsil ediyor o kişinin. Hani güçlü bir insan olduğunu. Değnek onun elinde yani güç onun elinde. Aksakallı dede o ya da sihirli değnek onun elinde. E, ve bu böyle bir kişiyle anlaşıyorsunuz. E, dolayısıyla artık e, siz de hani o gücü arkanıza almış oluyorsunuz. E, belki işinizle falan ilgili olabilir. Hani arkanız sağlam e, deriz ya böyle bazı iş yerlerinde onun arkası sağlam, onu işte patron tutuyor falan. Ne yapsa da kalır orada, yeri sağlamdır. Böyle bir e, durum var burada bu kişiyle görüşmenizde, anlaşmanızda gücünü, onun gücünü e, arkanıza, desteğini arkanıza almış olacaksınız.
Ee, yine bir e, hilal, yine yeni bir dönem başlıyor. Yani herhalde o e, kısmetli dönem. E, bakın burada da Yunus balığı var. Gördünüz mü? Ya güzel, siz e, keyifli güzel bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Yalnız e, bir kavgacı bir erkek var. O kadar kavgacı, o kadar dayılanar, dayılanır böyle hani e, öyle bir tip ki horoz olarak çıkmış. Yani bir horoza e, insan horoz arası bir karikatür gibi çıkmış açıkçası. E, böyle bir erkek var ve bunun bu dayılanmaları e, nasıl böyle horozlar çalım yapınca kanatlarını kaldırıp sağa sola tavuklara saldırır, ötekinin üstüne koşar, sizin insanların bile üstüne koşar ya, sinir bozar yani. E, böyle bir durum içindesiniz bu kişiye karşı. Onun bu dayılanmaları, efelenmeleri, havası, forsu neyse canınızı sıkıyor. Ee, yani böyle karşısına çıkacak oluyorsunuz ama o da kabarıp sizin üstünüze geliyor. Bu kişiyle biraz uğraşacaksınız. Sizi uğraştıracak kimse bu ee, horoz delikanlı. E, sinsi bir düşmanla ilgili bir haber alacaksınız da hatta yani e, sinsi bir düşmandan alabilirsiniz bu haberi. E, yalan haber olabilir, sizi böyle oltaya getirecek bir yem e, gibi bir haber olabilir. E, burada bir fare var arkadaşlar, büyük bir fare E, ve sırtında bir zarf var, bir haber, simsiyah da bir şey. Yani hoş olmayan kötü bir haber, e, kötü bir şey söyleyecek size. Bunu o sinsiliğinden, o düşmanlığından, zarar verme şeyinden yapacak. Yani sizi kemirmek için yapıyor. E, hani ya böyle aldanmayın derim. Hani aslını astarını araştırın ya da gerçekse bile araştırdınız ve getirdiği haber gerçekse bile e, hani onu size söylediği anda, o haberi getirdiği anda e, kötü duygularınızı ona belli etmeyin. Hani amacına ulaşmasın yani. Size zarar vermek için zaten o bilgiyi getiriyor size ki hani üzülün yani canınız sıkılsın. Bir fare yani görüyorsunuz değil mi? Burada fare sırtında şeyi getiriyor. Bir de bu farenin yavrusu da var ayrıca. Bir de yanında yetiştirdiği daha tam böyle onun kadar e, sinsi kurnaz olmayan ama e, fındık faresi diyebileceğimiz yanında bir de şeyi var yani. O da ufak ufak yetişiyor ona. Bunlar e, ikisi bir oldu mu hiç baş edemezsiniz. Fırsat vermeyin kimse bunlar.
Evet, birisi çok e, mesafe aşıp size eğilmeye çalışıyor, size uzanmaya çalışıyor. E, bakın arkadaşlar şuradasınız. Ay bozdum şurayı. Şurada oturuyorsunuz siz. Yine bozdum. Parmağım durmuyor bugün. E, ayakları burada, kafası burada sizin üstünüzde. Yani böyle yüz yüze bakıştığınız birisi var. Görüyor musunuz? Ama yani gövdeye bakar mısınız? Ta nereden uzanmış yani. Burada ta ayakları burada. Gövde gelmiş buraya sırf e, sizin burada kafanız, ben bozmadan önce buradaydı yani. E, sizinle konuşmak için. E, yani bu şey manevi bir mesafe de olabilir. Hani e, pozisyonuna bakmadan mesela diyelim ki siz onun ayağına gitmeniz gerekirken hiç böyle düşünmeyip çok mütevazi davranıp e, size değer verdiği için kendi konumundan ta sizin olduğunuz yere eğilen, zaten böyle bakın eğik bükük çıkmış yani, size ulaşmak için bir insan olabilir. Tabii ki fiziksel mesafede olabilir. Fiziksel mesafe aşıp yolları kat edip size ulaşmaya çalışan birisi olabilir. Hiç denginiz olmayan, yapı olarak çok uzak olduğunuz, farklı kültürden olduğunuz bir insan olabilir bu. Yani adam İngilizdir, sen Fransız, sen de Fransız değil de sen de hatta Çin Japonsundur yani. Hiç o aradaki mesafeye, e, sınırlara bakmadan size yakın olmaya çalışan, sizi dinleyen, anlamaya çalışan e, ve size doğru gelen, size eğilen e, bir insan var karşınızda. Bu insan da kimse karşınıza henüz çıkmamış biri de olabilir. E, bu tavır karşısında siz de onun boynuna sarılın derim arkadaşlar. Bu insan e, gerçekten büyük bir mesafe kat ediyor size ulaşabilmek için, yani çabalıyor. Bir emek var burada, bir özveri var. Hani bu insan gerçekten size değer veren birisi. Hane içinde bir e, hasta e, olabilir. E, bir süre e, yatacak, böyle hani birkaç gün yatması gerekebilir birinin, böyle hani çalışmadan e, böyle ilgilenmeniz gerekebilir. Ama şey bir hastalık değil, böyle ciddi bir hastalık değil yani. E, sadece böyle yatağında hani uzun oturmuş, yatmıyor bile, uzun oturmuş bir insan var. E, bu insan kimse yani oldu mu yakın zamanda hanenizde biri hastalanıp böyle birkaç gün yattı mı ya da yatacaksa da e, bilin ki gözden olmuş, bu insanın üstünde bir çift göz var. Çok fazla etkiliyor onu. Hatta bu kişi de onun çok yakını. Yani belki böyle ortağı, e, belki en yakın arkadaşı, en yakınındaki kişinin gözü onu etkilemiş yani yatağa düşürmüş. Artık ne yapmışsa e, olur ya böyle taş taşırsınız beraber, ya sen ne güzel taşıyorsun ne güçlüsün der birisi, hemen akşamına yatağa düşersin. Öyle bir durum yaşamış yani bu insan. Evet canlarım benim, bu kadar falınız. Ee, bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın tabii ki de. Hoşça kalın.